Ki onlar da hakikati öğrensinler. Şehadetin ne büyük bir makam olduğunu anlasınlar. Bakınız, şehadet öyle ulvi bir makamdır ki muhterem müminler, biz şehitlerimize ölü demeyiz. Ne deriz? Şehit oldu deriz. Öldü demeyiz. Şehit oldu deriz. Niçin böyle diyoruz? Çünkü Rabbimiz bunu bize emrediyor. Bakınız Ali İmran suresi 169. ayet. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Allah yolunda canını feda edenleri ölüler zannetmeyesin. Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Yine Bakara suresinin 154. ayeti. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah yolunda öldürülenlere sakın ha ölüler demeyiniz. Bel ahyâun, onlar diridirler. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Fakat siz bunu anlayamazsınız, fark edemezsiniz. Rabbimiz onların ölü olmadığını söylüyor. Onların şehadet şerbetini içtiğini söylüyor. Peki niçin biz şehit diyoruz? Hiç düşündük mü acaba? Niçin ölü demiyoruz da şehit diyoruz? Şahittir, öyle değil mi çünkü? Neye şahit oluyor? Cevap vermek isteyen var mı? Buyurun. Ahiretteki yerini görüyor. Şehit öyle özel bir insan ki muhterem müminler, şehadet esnasında Cenab-ı Hak ona cennette gideceği yeri gösteriyor. Şehit cennette gideceği yeri dünyadan gördüğü için, cennetine dünyadan şahitlik ettiği için biz ona ne diyoruz? Şehit diyoruz. Yani şahit anlamında, tanıklık eden anlamında, gören anlamında. Diyelim ki bir mermi geldi, bir füze geldi, vücuduna saplandı. O esnada şehit ne kadar acı hissediyor biliyor musunuz? Peygamber aleyhisselam diyor ki bir şehit şehadeti esnasında en fazla karıncanın ısırığı kadar acı hisseder diyor.
Ya ne zannettiniz? Allah yolunda mücadele eden o erleri 25 yaşında, 26 yaşında evladını bırakmış, anasını bırakmış, babasını bırakmış, sevdiklerini terk etmiş o yiğitleri Allahü Teala canlarını acıtacak mı zannettiniz? Onları üzecek mi zannettiniz? Onların üzülecek bir halleri yok. Allahü Teala onların o şehadetleri esnasında sadece bir karınca ısırığı kadar acı hissetmelerine müsaade ediyor ve onlar o esnada cennetteki yerlerini müşahede ederek, cennetlerini görerek mutluluk içerisinde, huzur içerisinde şehadet şerbetini içiyorlar. Onun için onlar ölü değiller, onlar canlılar muhterem müminler. Yüce Rabbim hepimize şehadet makamını lütfeylesin. Rabbim burada onları andığımız gibi yarın bizi de şehitler kervanında anılabilenlerden eylesin. Rabbim bizlere de yolunda gaza eden, cihad eden ve o yolda cihad ederken ruhunu teslim edenlerden olmayı nasip eylesin.